Herkese merhaba. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayız. Geçen oyuna göre, cezalı jenga oyunumuza göre kadro birazcık aynı. Ama ekstra iki kişi aramıza katıldı. <laughs> Berk de Merve. Onlarla birlikte hep beraber Anla Bakalım oynayacağız. Bu oyun bir tane kulaklığımız var. Gösterelim diyeceğim. <laughs>
JBL sponsorluğunda.
Onu takacağız. <laughs> Öncelikle eşleşmelerimiz olacak. Kağıtlara A, A, B, B, C, C, D, D yazdık. Rastgele çekeceğiz ve herkesin iki kişilik bir takımı olacak. Bu takımlarda sırayla bir kulaklığı biri takacak, sonra diğer kulaklığı takacak, bir şey kelime anlatmaya çalışacak. Bu anlatılacak kelimeler de bir tane internet sitesi var. Random kelime gösteriyor. Kendimiz...
Ne? Ne oldu?
Aşkım bir sus. Kendimiz yazmak istemedik kelimeleri çünkü bu sefer yazan kişi anlama ihtimali daha yüksek olacak. O yüzden böyle bir stratejiyle ilerledik <laughs> diyebilirim. Şimdi başlayacağız. Öncelikle takım seçelim.
Tamam, herkes bir şey seçsin.
Allahümme salli.
Ne yapıyoruz?
Çekiyorum.
Ne olur beraber. Ne olur.
Herkes eşini bulsun.
Eşim.
Harfleri söylüyorlar herkes.
D.
Ben.
B. Bursa.
Adana.
C.
Adana.
A.
Biz Denizli. C.
Siz nesiniz?
B.
C kim?
Ben.
Ben sana anlatacağım, sen bana anlatacaksın.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben Berk'e anlatacağım, oradan puan toplayacağım. Berk bana anlatacak, oradan puan toplayacağız. İkimizin ortak toplanmış puanı da bizim puanımız oluyor. Oyunu kazanan bir çift takım olacak.
Tamam bizde.
Bir de herkesin 90 saniyesi var, yani 1,5 dakika.
Deniz ve ben.
Ağzını olabildiğince büyük kullan.
Tabii. Tamam.
Abi boş oynamayın.
Arkadaşlar-
Birinci belli, ikinciyi seçin.
Dostluk kazansın diyorum ve oyuna başlıyoruz.
Dostluk bozuk kazanmasın.
Bu farklar suni farklar. Bir de
Eleman.
Elmas.
E. L.
E.
Man.
N. Enemat.
Daha kısık söyle.
E. L. Man.
Eleman.
Daha kısık söyle olsun.
Meslek.
Mesken.
Mes.
Mescit.
Me.
Mes.
Meslek.
Mes.
Lek.
Ken.
Lek.
Meskin.
Lek.
Mesnen.
Lek.
Mesne.
Lek. Lek.
Mesven.
Mes. Lek. Lek.
Meslen.
Lek.
Mes.
Lek.
Le. Le mi?
Mes.
Mesle. Meslek.
O çocuğu be kardeşim. Kuş.
Turşu.
Kuş.
Tunç.
Kuş.
Tu. Tu. Tu mu?
Ku. Ku.
Ku. Ku.
Kuş.
Ku.
Kuş.
Kutu.
Kuş.
Kuş.
Ku.
Kuş.
Kurt.
Kuş.
Kut.
Şe. Kuş.
Ne? Kun. Kuş. Kur.
Kuş. Kuş. Kuş.
Kurt.
Şe.
Ne?
Kuş.
Ne? P.
Pas. Kural. Kural. Ku.
Ku.
Ral.
Kuran.
Kur'an, Kur'an
Kuran.
Kuraldı ya.
Şey.
Çek. Çay. Ç. Ç.
Ş.
Ç.
Şey.
Çek.
Şey.
Pas pas gel anlamadım.
Farklı.
Fatih.
Fark.
Fas.
Fark.
Far. Far. Fark.
Lı.
Farkı.
Farklı.
Farklı.
He. İzin. İ.
İt.
İ. İ.
İl.
İ. İ. Zin. İ.
İli.
E, İzin.
İlim. İki.
Pas. Politika.
Po.
Li.
Li.
Ti.
Siye. Polisiye.
Poli.
Poli.
Ti.
Polidi.
Ti. Ka.
Polisi.
Politika.
Polisiya.
Poli. Ti.
Poli.
Ti.
Politi.
Ka.
Politika.
He. Yatırım. Yatırım.
Salkım.
Yatırım.
Ya.
Para. Para.
Para.
Yatırım.
Parasızım. Fakir.
Yatırım. Pas. Bu sondu.
Bitti.
Ça.
Çay.
Bitti. Bitti.
Ça bildi. Ça bildi.
Hayır hayır bitti ama burada.
Bitti ama önce çaldım.
Tamam, dört tane.
Çay dedi çay.
İki. Yine iki tane bildiniz.
Kural.
Kur'an.
Kural.
Kural.
Ha, evet doğru. Gelecek.
Gelecek.
Doğru. So. Sorun. So.
Çok.
So.
Doruk.
So. So. So.
Ko.
So.
Koko.
So. So.
Ko doğru mu?
So. So.
Ço.
So.
Lo. Pas pas.
S. Sene.
Ne.
Sene.
Nere.
Sene.
Nere.
Sene.
Nere.
S. S. S.
Bir daha söyle.
S. Sene.
Gele.
Sene. Sene.
Kere.
Sene.
Kere.
Demek. Demek. Demek.
Yemek.
Demek.
Yemek. Ne?
Demek.
Yemeksiz.
Demek. Demek.
Yememek.
Kaç pas oldu?
3 oldu galiba Melisa.
3 oldu. D. D.
Dem.
D.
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 Mek.
Demek.
Doğru. Ha. Hafif.
Hafif.
Hafif. Evet. Kim sayıyor? Ekonomik. Ekonomik.
Ekonomik.
Of çok iyi. Sayfa.
Kafa.
Sayfa. Sayfa. Sayfa.
Sefa.
Sayfa.
Bitti.
Çok iyi bildik.
Çok iyi 5 bildiniz.
5.
Hal.
Arı.
Hal.
Ayı.
Hal.
Hay.
Hal.
Hay.
Hal.
Haylı.
Hal.
Halı.
Hal. Hal.
Halı.
Hal.
Hayır.
Pas. Ne oluşturan basacağım yine.
Evet.
Yoğun.
Torun.
Yoğun.
Sorun.
Yoğun.
Torun.
Yo yo. Yo.
Yorun.
Yoğun.
Yorgun.
Yoğun.
Yorum.
Yoğun.
Yorul.
Yoğun. Pas.
Yoğurt.
Pas. Doğmak. Mak.
Do.
Mak.
Do.
Mak. Mak.
Doma.
Mak. Mak.
Domat.
Doğmak.
Domates.
Doğmak. Pas.
Ya bu.
Pas pas. Ateş.
Ateş.
Evet. Sektör.
Dedikodu.
Sektör. Sek.
D.
Sek.
T.
Sek.
Deli.
Sektör. Pas.
Yo bitti, pas bitti, ona bakacağım.
Ha. Sek.
Sinek.
Sek.
Deniz.
Sektör.
Telefon.
Sektör.
Her birinde farklı bir şey mi söylüyorsun?
Hayır, aynı hepsi.
Bitti.
Aynı.
Ayı.
Aynı.
Ayıl.
Aynı. N.
Yıl.
N.
Ayık.
Aynı.
Ayı.
Aynı.
Ayı.
Aynı.
Ayıl.
Aynı.
Pas.
Şey.
Çet.
Şey.
Kes.
Şey. Şey.
Sek.
Şey.
Ses.
Şey.
Tes.
Şey.
Ne?
Şey.
Kes. Ses.
Şey. Şey.
T. S. T.
Şey.
Lek.
Şey. Şey.
Pas.
Temiz. Temiz.
Temiz.
Bugün.
Bugün.
Yaşamak.
Çarşamba.
Yaşamak.
Merhaba.
Ya, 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 ya.
La. Da. Ya.
Şa.
Mak. Yaşamak.
Hücre.
Üçle.
Hüc. Hücre.
Hurşit.
Hüc. Hücre.
Ülke.
Hücre.
Hülke.
Hücre.
Hurke.
Bitti.
Ne? 3 değil mi?
3 tane bildin.
Çok zor lan.
Gerçekten çok zor ya.
Hücreymiş. Hücre nasıl aklıma gelsin?
Aynı aynı bak.
Düşünmek.
Tütürmek.
Dü.
Tü.
Dü.
Kü.
Dü dü.
Tükür.
Düşün.
Tükürmek.
Düşünmek.
Tükürmek.
Dü.
Tü.
Dü.
Kü.
Dü dü.
Tü.
Dü.
Tü.
Dü dü.
Tü.
Pas. Büyük.
Müdür.
Büyük.
Müdür.
Büyük.
Büyük.
Doktor. Doktor.
Tot ne?
Doktor. Doktor, doktor.
Doktor.
Helal be. Şey.
Şey.
An.
Ay.
An.
Al.
An.
At.
An.
At.
An an. Anan.
At. At.
Anan.
At.
Anan.
Adam.
An.
Al.
Anan.
Adam.
An. Anan.
Anam.
An. An an.
At.
An.
An. An.
Evet. Üzerinde.
Üzeri.
De.
De.
Evet. Yalnız.
Yalnız.
Anlatmak. Anlat.
Al.
Anlatmak.
Aldatmak.
Anlatmak.
Aldatmak.
Aa, anlatmak.
Aldatmak.
Bitti.
Anlatmak çok iyi.
Bitti.
5 tane.
5 tane.
Bana gel. Girmek. Gir.
İçmek.
Gir. Gir.
İtmek.
Gir. Gir. Gir.
İzmek.
Gir.
İl.
Gir.
Hil mi?
Gir. G G G.
Gelmek.
Gir.
Gel.
Gir.
Git.
Gir.
Gitmek. Girmek.
Doğru. Boy ut.
Boruz.
Boy ut.
Borkus.
Boy boy boy.
Dokuz. Bor. Bol.
Y Y.
Bol.
Boy.
Bok.
Boy. Boy. Boy.
Pol.
Boy. B B B B O
Bol. B. Bo.
Yut.
Bor.
Yut. Yut. Yut.
Ya.
Hayır öyle yapamazsın.
Yuz. Boyuz. Boyoz.
Boyut.
Atla bunu.
Boyun. Boyun.
Tamam, atladım bunu.
Ödemek.
Dönemeç.
Ödemek.
Ödemek.
Yes. Yeşil.
İçki.
Yeşil. Y.
Y.
Y. Y. Y. Y.
Y.
Şil.
Y.
Şil.
Şil. Yeşil.
Evet. Fir.
Fıt.
Fir. R.
Fır.
Fir.
Fil.
Fir. R.
Fır.
Ma. Ma. Fir.
Fırba.
Firma. Fi.
Firma.
Yes. Adım.
Adım.
Evet. Gelecek.
Gelecek.
Evet. Çak.
6.
6.
6. Bir şey diyeceğim, final turu oluyor mu bunun sonra?
Olmuyor kardeşim, biz kazanıyoruz.
3 alıp çıkıyor muyuz?
Bak.
3 alıp çıkıyorsunuz.
Berk bakıyor.
Ku.
Berk kelimeye bakar.
Kurum.
Dürüm.
Ku.
Kü.
Ku.
Lü.
U.
Pü.
Ku.
Ü.
Kurum.
Dürüm.
Kurum. Neyse. Çizgi.
Li.
Çiz.
Zi.
Çiz.
Ri. Ti.
Çiz.
Yi.
Çizgi.
Şi.
Çizgi.
İsim.
Çizgi.
İsim.
Çiz.
Zi.
Çiz.
Zehir.
Ya ikinci pasımı yapıyorum. İ.
Li.
İ. Ç. Ri. İçeri. İçeri. İçeri.
Li.
İ.
Li.
E.
Şi.
İ.
İ.
Evet.
İ.
Ç.
İşe.
Ç.
İşemek.
İçeri.
İsi.
İ. Ç. Ri. Pas çok oldu. <laughs> İ.
Li.
İ.
İ.
Yaptı.
İ.
Ç.
Ş.
Ri.
İçeri.
Yes. Sayı.
Taşı.
Sayı.
Şaşı.
Sa.
Sa.
Yı.
Sayı.
Yes.
Bir tane mi?
A.
A.
Tıl.
Ağrı. Anı.
Atılmak.
Akmak.
A. Tıl. Tıl.
Ağrı.
Tıl.
T.
Tılmak.
Atmak.
Atılmak.
At.
Atılmak.
Atmak.
Atılmak.
Anırmak.
Atıl. Tıl.
Ağlı. Almak.
Atılmak.
Atlamak.
Atılmak.
Lı.
Bitti.
8 oldu. Ne yapacağız?
Bir tur daha oynayacağız.
Şimdi şöyle bir sıkıntımız oldu. C takımı da 8 puan kazandı. D takımı da, yani biz de 8 puan kazandık. O yüzden şu an her takımdan en iyiler seçilecek. Yani ben anlamakta daha iyiydim. Berk anlatmakta daha iyiydi. Sen anlatacak, Merve de anlayacakmış. Şu an son final oyunumuzu oynuyoruz. İyi olan kazansın. Hangi takımın önce başlayacağını anlamak için taş kağıt makas oynayacağız. Ben hiç iddialı değilim ama. <laughs> Neyse.
2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
A 1. 3'te mi olacak?
Tamam. Yok yok, tek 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 bitsin.
Tek de okey.
Siz önce başlıyorsunuz.
Tamam.
Neyse.
Veya.
Vela.
Veya.
Veya.
Evet. Makine.
Makine.
Heh. Nokta.
Ne?
Nok.
Çok.
Nok.
Çor.
Ne.
Çolt.
Ne. Ne.
Çol.
Nokta.
Kola.
Nokta. Nok.
Soda.
Nok. Nok.
Fola.
Nok. Ne. Ne. Ne.
L.
Ne.
D.
Ne. Ne.
E.
Ne.
Y.
Ne.
Neyse geç.
Ay.
Arı.
Ay.
Ayı.
Ay.
Alı.
Ay.
Ne?
Ay.
Hayır.
Ay.
Hayır.
Ay. A Y Ay.
Ne?
Ay.
Arı.
Ay.
Anı.
A Y Ay. Ay.
Ayı.
Ay. Ay.
Ayır.
Ay. Ay. Ay.
Ay.
Ha. Tamam, bitti, doğru.
Ay. Bu mu?
Ha, evet. Denmek.
Sevmek.
Den.
Gelmek.
Denmek.
Sen.
Denmek.
Gelmek.
Denmek. Pas geçiyorum.
De.
Bitirmek.
Bitirmek.
Evet. Eğer.
Eğer.
Firma.
Firma.
Belge.
Bege.
Belge.
Bage.
Belge. Bel.
Bel.
G.
Bele.
Belge. Bel.
Bel.
Ha. G. G.
Belge.
G. G. Belge.
Belge.
Bitti.
Bitti.
Bildi ama en sonuncusunu.
Bildi bildi.
Kaç tane bildi?
3, 6, 7.
Kaç oldu?
7.
7.
7.
Çentik attım yine bana.
Yazar.
Yalnız.
Yazar.
Yasak.
Yazar.
Yasak.
Yazar. Zar. Zar.
Yazlık.
Yazar.
Yasaklılık.
Ya. Yazar. Zar. Yazar. Zar. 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 Zar.
Sak.
Pas. Ağırlık.
Ağızlık.
Ağırlık.
Arılık.
Ağırlık.
Ayrılık.
Ha. Ağırlık.
Azınlık.
Ağırlık.
Hazırlık.
Ağırlık.
Ayırlık.
Ağırlık. Ağırlık.
Ağırlık.
Evet. Hatta.
Hasta.
Hatta.
Hasta.
Pas bu da.
Pasta.
Ayrı. Ayrı. Rı.
Aygır.
Ayrı. Rı. Ayrı. Ayrı.
Aygır.
Ayrı.
Ayı.
Ayrı.
Ayıyı.
Ayrı. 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 Üçüncü basımı yapıyorum. Demek.
Yemek.
Demek. Demek.
Demek.
D. D. D.
Demek.
Bravo. Dolayı.
Günaydın.
Do. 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 Do.
Zor.
Do. Do.
Yol.
Do.
Yol.
Do.
Do.
Do. Do. Do.
Do.
La.
Doğa.
Dola la la.
Dolar.
Dolayı. Dolayı.
Doları.
Dolayı. Yı. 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 Yı.
Dolarlı.
Dolayı. Yı. Yı.
Dolarlı.
Dolayı.
Dolayı.
Evet.
Lütfen lütfen lütfen. Sahneyi birincilere bırakır mısınız?
Lütfen çıkın.
El sıkışması.
Ne çıktı? Ama çok zordu benimkiler.
Biz hak ettik de
En başında söyledik.
Benimkiler çok zordu.
En başında.
Ağırlık.
Birinci en başından belliydi. İkinciyi sormuştu Berk. İkinci belli oldu şu an sadece. O yüzden...
Şunu alın ya.
Şöyle kaldırıyoruz.
Ben kabul etmiyorum abi böyle şikayet.
Yalan.
Neden kaybettin sen?
Ben algılayamadım.
Bir şey diyeceğim, yanlış anlaşılmasın, ben yokum, kaybedenler.
Benim ağzım biraz küçük de açılmıyor. Ondan bence. Yoksa senin algılarında bir sorun yok.
Neyse, müsaade var mı?
Çok üzüldüm.
Şimdi ben başlayayım, sen devam et istersen. Biz ilk başladık ama olmadı. Müzik çok çok hızlıydı müzik. Bir hafif slow motion olsaydı belki birazcık iyi yapabilirdik. Bir de öyle yaptım ya orada. Biraz
Orada biraz koptu, evet.
20 saniye. Buyur kardeşim, devam et.
Öncelikle kendi evimizde taraftarlarımıza yendiğimizden dolayı özür dileriz.
Biz de istemezdik böyle bir sonuç.
Belgaz'ı çok oynatmak istiyordum ama oynatamadım. Arkadaşlar, sevenlerimizden özür diliyoruz.
Gerçekten.
4 tane soru değil, kelime bilmek bizim için gerçekten ya ikimiz de hukukçuyuz bir de yani. Dağarcığımızın da geniş olması lazım ama anlayamadık. O dil hareketinden sonra herhalde iyice
O dil darbeleri bütün sevenlerimiz kusurumuza bakmasın.
Yani-
Ben bir şeylerden bahsetmek istiyorum bittiyse.
Söyle kardeşim.
Oyunda olan gerçeklerden bahsetmek istiyorum birazcık. Bu oyunda şaibe dönmüştür. Neden? Cansu ve Berk arkadaşımızın ilk turunda, yani geliştirirlerken ikinci hani anlatışlarında süre durmuş.
Aa,
Evet. Evet. Bu
Biz
Ya bu 10 saniye erken yaptık işte.
Biz süreyi başlattık ama ne kadar durduğunu bilmiyorduk. 10 saniye kestik ama bu oyunda şaibe var.
Ben de ikinci şaibeyi
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Bu oyunda şaibe var.
Her iki turlarında da bak.
Baştan başlasın.
Görülecek. Her iki turda da firma çıktı size.
Aynen.
Ve hep aynı şeyler
Bir şey diyeceğim de. Bir dakika bir dakika. Bir tane takıma 3 tane şey çıktı.
Tamam, bir dakika, ben açıklama yapıyorum. Cansu İlbasmış kanalın sahibi olduğu için biz onlara kazanmasına izin verdik.
Hani bu
Evet.
Hadi görüşürüz.
Bu oyunda şike var. Para, şike, iste Cansu işte.
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bir de sağ tarafta bir tane çan işareti var. Ona basınca bildirim gelsin.
Şurada bir yerde.
Ve şuradaki çıkan videoyu da izleyebilirsiniz.
Haftaya, Haftaya aşağı yukarı fark etmez çalışıp geleceğiz.
Aşağıda çıkar o.
TDK.
Ya sen çalışsan olur şuradan.